Merhaba arkadaşlar, Colorado'ya geldik. İlk defa Colorado'yu geziyoruz. Şu an havaalanından yeni indik. Acayip acıktık. O yüzden hemen şimdi bir steak söyledik. Sabahın daha on biri, biliyorum on birde steak yenir mi diye söylüyorsunuz ama acıktığınız zaman yeniyor. Ee, şimdi karşımda kimler var onları göstereceğim. Yolculuk nasıl geçti ve kimlerle Colorado'ya geldim göreceksiniz. Evet, karşımızda Çağan Beyler var. Özlemişsinizdir kalın sesli arkadaşımız.
Aynen öyle. Hep bir yere gittiğimizde görüyorlar zaten, değil mi?
Şimdi Çağan, Colorado nereden geldi abi böyle Colorado'ya gidelim dedik.
Colorado'yla nargile içerken Yılmaz'la muhabbet yapıyorduk.
İlham geldi.
Ha, ilham geldi, gidelim dedik. Kim geliyor? Okan gelirim dedi. Öyle gidelim dedik. Geldik yani.
Aynen.
Aynen.
Kar görmek istedim.
Aynen ama kar yok. O da güzel yani.
Yağacakmış pazar günü galiba.
Aynen, en kötü dağa çıkacağız yani.
Aç mıyız beyler, ne söyledik?
Açız, ben iki buçuk saat uyudum gelirken zaten, o yüzden keyifler yerinde yani.
Yılmaz.
Vallahi şöyle, gerçekten bayağı açız. Sabah kahvaltı yapamadık. Ben yaptım işin asla.
Sen, sen çorbanı içtin, ayıldın herhalde.
Ben yiyorum.
<laughs> Sen sucuk ekmek yedin.
<laughs> Çorba içince biraz böyle gözüm açıldı. Yiyeceğiz bakalım işte. Steakleri bekliyoruz dört gözle.
Şimdi steakler gelsin, yemeğimizi yiyeceğiz, yolculuğumuza başlamış olduk. Şimdi Turo'dan bu jipi tuttuk arkadaşlar. Sarı renginde iki bin sekiz ya da iki bin dokuz model. Hatta plakanın şurasında da Turo'yu görebilirsiniz. Amerika'da çok popüler. Araba kiralamak istiyorsanız uygun fiyata buradan kiralayabiliyorsunuz. Hatta Çağan da bu işi Orlando'da yapıyor değil mi?
Benimle iletişime geçebilirsin.
<laughs> Yani Orlando'da araba ihtiyacınız varsa Çağan burada. Aynı işi Çağan da yapıyor çünkü arabaları var aynı şekilde.
Instagram'ı şuraya bırakıyoruz.
Aynen.
Çıkartmıyor muyuz? Koltuğu açtık arkadaşlar arabamız şimdi.
Adam şimdi açtı key lock'ı. Key lock'ın şifresini vermişlerdi bize. Arabayı çalıştıracağız.
Kilak orada mı kalacak?
Jeep'i çok sevmiyorum ben. İçi çok boş olduğu için sevmiyorum. Ama tabii böyle yerlerde drone falan uçuracağız, çekimler yapacağız. O yüzden bu araba çok mantıklıydı. Bir de kar falan yağıyor. Hatta burada birazcık kar var. Ben üç senedir kar görmedim. Yani Orlando'da, Florida'da kar göremiyoruz. Burada ilk defa kar görmüş oldum. üç sene sonrasında böyle bir arabaya ihtiyacımız vardı böyle bir yer için. Belki zincir falan takarız tekerleklere. Dağlara falan çıkacaksak çok karlı olacak. Şu an hava çok güzel aslında. Güneşli, hani Orlando'yu andırıyor. Ben daha soğuk olacağını tahmin etmiştim. O yüzden böyle montla geziyorum. Bakalım, şimdi arabamızı kiraladık. Gezmeye başlayacağız. Sizlere Colorado'da gezmiş olduğumuz yerleri göstereceğiz. Bu arada böyle Alaska'daymış gibi giyindim. Denver beni korkuttu ama korkuttuğumuz kadar yokmuş. Çok soğuk değil ama geceleri çok soğuk oluyor diyorlar. O yüzden ski yapmak için aldığım kıyafeti giydim. Direkt bununla geldim. Hatta ayakkabım da aynı şekilde skiye özel. <laughs> Evet, sen de yapacak mısın ski?
Okan ski mi yapacak şimdi? Göreceğiz bakalım.
Sen yapacak mısın ski Yılmaz?
Ne, ne siki?
Yapacağım yapacağım tabii tabii. Aynen.
Şimdi arabanın içini göstereyim sizlere. Biraz boş demiştim ya. Bu şekilde gözüküyor. Şu an yoldayız. Şimdi Garden of Gods adlı bir yer var. Oraya geldik. Bu şekilde Red Rock'lar var. Hemen zaten bunlar da karşımızdaki Red Rock'lar. Biraz sonra buraya gideceğiz. Burası ilk destinasyonumuz. Bakalım nasıl olacak göreceğiz. Çok merak ediyorum. Biz Vegas'a gittiğimiz zaman bu Red Rock'lar vardı. Bu kırmızı kayalardan bir daha vardı. Hatta şöyle ilerleyeyim sizlere böyle göstereyim. Şimdi bizim geldiğimiz yer burası gift shop. Buradan hediyelik eşyalar alacağım biraz sonra. Ama onun öncesinde bir gidelim görelim diyoruz. Sizlere bahsetmiş olduğum kırmızı kayalar burası. Vegas videomu izlediyseniz bunlardan çok daha fazla vardı Vegas'ta gittiğimiz Red Rock Canyon'da. Ama burası daha farklı. Evet, şimdi sizlere bahsetmiş olduğum Garden of Gods, yani Tanrıların Bahçesi adlı bir yerdeyim. Burada biraz yürüyelim diyoruz ama şöyle bir olay var. Her yerde çıngıraklı yılan çıkabilir, keçi çıkabilir, ayı çıkabilir. Yabani hayvanların çıkacağını söylüyorlar. O yüzden biraz tırsmıyor değilim yani ama <laughs> bakalım. Şimdi gezimize başlayacağız. Bu arada sizlere bahsetmiş olduğum Red Rock, güzel güzel kayaların olduğu kısımlar burada. Artık bunlar kaç bin yıllıksa böyle güzel bir şekilde oluşmuş. Tabii aşınmışlar falan, bu şekli almışlar yıllar yılı. Bir de Çan gördün mü, burada dinozorların fotoğrafları vardı girişte. Bizonlar falan vardı. Önceden onlar yaşıyormuş burada.
Klasik burada. Bütün kanyonlarda klasik zaten, böyle bir en başta bir vibe vermek için.
Evet.
Ayı çıkabilir, taş, taş düşebilir.
Eskiden dinozorlar burada yaşıyor diyorlar. Bilmiyorum, araştırmadım. Tarihçesine bakacağım eve gidince. Burada drone uçuramıyormuşum. Bu beni biraz üzdü arkadaşlar. Çünkü drone uçurup sizlere böyle komple her yeri göstermek istiyordum. Ama adamlar direkt tabelaya asmışlar. Bu kadar cezası var falan filan. Hatta şu an böyle çekmenin bile cezası var. Maskemi <laughs> takmam lazım şu şekilde. Ama böyle taktığımda konuşamıyorum. Her neyse gidelim bakalım. Sizlere ilginç şeyler varsa göstereceğim. Evet, maske kuralı burada belirtiliyor ama Çağan'ın maskesi yok Çağan Bey.
Cebimde cebimde takacağım.
<laughs>
Kimse yok.
Bakın sizlere bahsetmiş olduğum drone izni vermiyorlar demiştim ya. Bakın burada müdürün kesin emri var. Drone yasak yeğenim demişler. Ben de uçuramayacağım burada. Buraya gelmeden önce D J I Mavic Air iki almıştım. Sizlere buraları daha güzel gösterebileyim diye ama maalesef burada uçuramıyormuşum. İnternette videoları vardı aslında. YouTube'da falan görmüştüm. Geldiğimde bu kadar soğuk değildi ama şu an montumu giydim yani. O kadar soğuk olmaya başladı. Zaten normalde burada kar oluyor ama şu an geldiğimiz zaman karlar yoktu. Bazı yerlerde var, onlar da erimiş vesaire. Biz güzel bir zamanda geldik. Aslında ben kar görmek de istiyordum ama herhalde göremeyeceğiz. Bakalım. Şimdi gezimiz devam ediyor. Şimdi buraları gezerken çok güzel bir yer gördüm. Size burayı göstereceğim. İki tane taşın arası. İnsanlar burada fotoğraf çekiliyor. Çok hoşuma gitti. Bahsettiğim yer burasıydı. Burada iki tane taşın arasına yol yapmışlar. Biz de şimdi fotoğraflarımızı burada çekmeye çalışıyoruz. Hava hala soğumaya başladı. Biraz da yorgunluk var.
Bir tane şöyle arkadan arkadan yakalasana ya. Nasıl oluyor mesela omuzdan çektiğin zaman şu arka.
Beni bir çeksin ya.
Ha pardon, seni çek.
Beni bir çeksin artık ya.
Tabii tabii.
Lütfen ya.
Çağan Bey, hazır mısınız? Fotoğraflarımızı çekiyoruz.
Video mu çekiyorsun yoksa sen?
<laughs>
Ha?
Nasıl böyle baba?
İyi baba.
İyi mi baba?
Çan Bey hazır mısınız?
Yine mi video çekiyor?
Arkadaki manzara bu. Araba yakıyor ya şu an, tam böyle sarı kırmızı güzel fotoğraf olacak. Çekiyorum. Evet, şimdi buradan ayrılmanın vakti geldi. Manzara çok güzeldi. Burayı çok sevdim. Çok güzel Instagram için fotoğraflar çekildik. Aşağı Instagram adresimi bırakırım. Editledikten sonra çekmiş olduğumuz fotoğrafları oradan görebilirsiniz. Şimdi şöyle yokuş aşağı bir yoldan geçip Airbnb'de tuttuğumuz eve gideceğiz. Orada da size evi gösteririz. Şimdi şoförümüz Çan Bey. Evet, şimdi akşam yemeği yapıldı. Ben çok fazla yardımcı olamadım elimden geldiğince. Ama
Bulaşıklar onda, sıkıntı yok.
ama Çan ustamız döktürdü yine. Somonu o yaptı. Brüksel'i falan ben kesmiştim. O da onu yaptı. Karidesi o yaptı. Buradaki pirincimiz de.
Ama en önemli olan pilav.
Evet.
En önemli kısmı.
Pilavı ben yaptım nacizane.
Herkes
Yani pilavı
Yok.
yapamaz yani.
Sofra genel olarak çok güzel.
yani şov oldu burada. Şimdi biz bunları yiyeceğiz mis gibi. Sonra aynen acayip acıktık.
Bence de artık yiyelim yani.
Bütün gün yemek yemedik biz. Kaldığımız Airbnb'nin mutfağı da böyle. Adamlar değişik bir dizayn yapmış böyle. Hoşuma gitti, fena değil. Tam Amerikanvari böyle. Tom ve Jerry'deki mutfak. Şimdi bunları yiyeceğiz. Protein, karbonhidrat, hadi bakalım. Günaydın arkadaşlar. Şimdi biz ilk gün tabii yorulmuştuk. Eve geldik, uyuduk. Evi biraz gezdik. Evde ne var ne yok onları gördük. Şimdi arkamda görmüş olduğunuz evdeyiz. Burada Airbnb evindeyiz. Günaydın Çan Bey.
Good morning, good morning.
Ne yapıyorsun? Benim montu almışsın sen.
Aynen.
Ben de senin montu aldım. Montları değiştirerek...
Change edelim dedik.
<laughs> Tabii Yılmaz sabah erken kalktı, yürüyüşe çıktı.
Fotoğraflar da aynı olmasın.
Bak,
Sağ olsun suyumuzu
Aynen.
bir de ne gördün abi sen sabahları?
aldı.
Vallahi çakal tarzı bir şey gördüm sokakta. Enteresan da arabayla geçtiğim için fotoğrafını çekemedim. Dağların tam dibinde olduğumuz için burası aslında bir vahşi yaşam alanı değil mi?
Şeyde Airbnb'de ne yazmışlardı?
Ne yazmışlar?
Dağ aslanı var, dikkat edin falan filan.
Dağ aslanı.
Dağ aslanı var diyorlar da bilmiyoruz artık var mı yok mu.
Evet. Aynen öyle.
Bu arada arabayı buraya park ettik. Garaj burada. Evin iç kısmını biraz sonra gezdireceğim sizlere. Şimdi biraz yürüyüşe çıkacağız. Bakalım sağda solda ne var. Şuradaki karşıdaki evde bizim komşunun evi. Aynı şekilde onda da iki tane jip var.
Hemen komşu olduk diyorsun ya.
<laughs> Burada da jipler popüler. Baksana komşunun da iki tane jipi var.
Cidden başka araba yok zaten. Ne yapacağım burada, Camaro'yla mı gezeceğim?
Evet, genelde jip kullanılıyor.
Kamerayla gezersen yanlarsın.
Baksana burada da büyükler var, pick-up'lar var. Harbi hiç görmedim öyle Camaro falan gezen.
Yok ya, spor araba burada Subaru var. Bir tek dört çarpı dört o da yani.
Steak yapacak mıyız burada?
Tabii ki.
Gazlı. Yaparız tabii.
Akşam Kısmet Bey'i bekliyoruz.
Hatta biraz çam ağacı alıp içine tütsüleriz falan, böyle bir şeyler yaparız ya değişik.
Allah Allah. Smoke yapacakmış.
Türk marketi varsa aslında bir sucuk sucuk ekmek de yapabiliriz bu karların arasında.
Colorado'da bile vazgeçemiyorsun. <laughs>
Aynen. Yaparız yani sucuk sucuk forever.
Evet, şimdi bu da çalışırsa zaten süper olur. Şimdi evin içerisine girelim. İlk önce size evi gösterelim. Mahallemiz şöyle bir mahalle. Burada da küçük bir çocuklar için kulübe yapmış adam. Çocuk kulübesi. <laughs> Ev biraz dağınık. İlk geldiğimiz zaman evi dağıttık hemen. Ama evin görünüşü güzel. Şöyle bir ön taraftan göstereyim sizlere. Yanında Amerika bayrağını asmış dayımız.
Şöyle bir girişi var. Küçük bir kapıdan sonra böyle girişten içeri giriyorsunuz. Geç abi.
Charlie gibi yapayım mı?
<laughs>
Hoş geldiniz. Buyurun, buyurun.
Çağan Bey'in evinde neler var?
Buyurun evimize hoş geldiniz.
Ayakkabılar çıkartıyoruz camiye girer girer.
Şömineyi gerçek diye tuttuk biliyor musun? Fake'miş.
Şömine de yalan çıkarttı bize. Ben de botlarımı çıkartayım.
Vallahi.
Hoş geldiniz. Tuttuğumuz Airbnb evi burası. Evinin dikkat çeken kısmı benim için şu an burası oldu. Sabah Tupac şarkılarıyla kalktım. Burada kaset var arkadaşlar. Çok da güzel gözüküyor. Orijinal, eski meski.
Şimdi burası mutfak kısmı. Akşam güzel yemeklerimizi yaptığımız yer. Burası ufak patio kısmı. Arka bahçeyi görüyor.
Hı hı.
Burada güzel bir köşe yapmışlar. Burada çok güzel bir tabloları var çekmek istersen. Ben çok beğendim.
Okey abi.
Kabartma tablosu.
Menümüzde ne var kahvaltıda? Daha kahvaltı yapmadık.
Ee, üç Türk bir araya gelince Amerika'da ne yapar sabahları?
Menemen.
Menemen yapar. Biz de menemen yapacağız.
Üstte böyle tavalar falan var. Dikkat çekici gözüküyor. Hani birazcık daha eski model. Buraları modern bir ev yapmak çok mantıklı gelmedi bana. O yüzden böyle eski evler daha çok popüler oluyor. Odaları göstereyim size hemen kısaca. Lavaboyu göstereyim. Bu arada drone çekimlerimi yaptım. Yeni drone'um Mavic Air iki. Burası lavabomuz. Şöyle. Cüt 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 cüt. Böyle duşu var. Burası benim kaldığım oda. Tabii şu an biraz dağınık. Burada ranzalı bir oda var arkadaşlar. İki tane ranzası var.
Benim odam.
Evet, Şahan burada uyudu dün gece. Bir de üst katı var. Üst katını sizlere göstereceğim. Şöyle bir merdiven yapmışlar. Buradan yukarı çıkacağız, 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 çıkacağız. Yanda küçük bir kitaplık alanı var. Burada bir çalışma alanı var. Tabii benim boyum çarptığı için zor girdim buraya. Çatı katı. Burada bir tane şöyle bir yatak var. Bir tane de şöyle bir yatak var. Hemen yan tarafa geçip sizlere çalışma alanını da göstereyim. Böyle bayağı bir dar bir yer. Kafam çarpıyor. Uzun boylar için ideal değil. Burası da böyle bir çalışma alanı yapmışlar. Burada da yazıcı var. Aşağıdan da bu şekilde gözüküyor.
Jump into the car on a Friday night. I wanna drive with you. Looking for a bar in the nearest town. I never seen a sky so blue.
Evet, şimdi arabayı buraya koyduk. Kısmet geldi. Kısmet'in de arabası bu. Kendisi Colorado'da yaşıyor. Onunla birlikte ski yapmaya gideceğiz. Dedim ya outfitleri almıştık diye.
Kaç sene?
Bizim ekip burada. Kısmet nasılsın abi?
Selamlar, hoş geldin Colorado'ya.
İyisin. Colorado nasıl? Beğenecek miyiz?
Colorado on numara yer. Doğa sporlarını, kış sporlarını, yaz sporlarını seviyorsanız Colorado birinci e, eyaletlerden bir tanesi.
Evet, biz de bayağı bir sevdik. Bakalım gezeceğiz, göreceğiz.
Burada Okan diyor Colorado'da illa diyor ski tutmak lazım diyor öyle.
Aynen, çok iyi.
<laughs> Nereye gidebiliriz onun için? Okan illa tutacağım diye.
Vallahi o <laughs> o, bir, o biraz muammalı. Yazı ayrı güzel, kışı ayrı güzel, öyle diyeyim. Ee, ama
Yazı ayrı güzel.
Buraya koyuyorum.
kendi zevklerime göre yazın on numara. Yani yazın cennet gibi.
Değil mi?
Aha.
Aynen.
Yazın bir daha bekleriz.
Yazı farklı bir güzel, kışı farklı bir güzel diyorlar ya.
Doğru.
Hadi bakalım. Şimdi biz Forerunner'a gideceğiz. iki saatlik bir yolumuz var.
Aynen.
Orada görüşürüz. Şimdi drone'umu uçuracağım. Arabayı çok güzel bir yere getirdik. Manzaramız mükemmel. Yeni aldığım drone'u test etmek istiyorum. Güzel çekimler yapacağım ve kendi sayfamda paylaşacağım. Aşağı zaten yazarım. Hava şu an çok soğuk var ya. Acayip üşüdüm. Bakalım drone bizi takip edecek mi? Şimdi ben arabaya bineceğim. Drone da tepemizde. Drone da göster abi.
Drone gel oğlum.
Şimdi modumuzu ayarladık.
Nerede?
Kayıt tuşuna bastık. Şimdi yirmi ile git abi. yirmiyi geçmemeye çalış.
Drone üşüme oğlum.
Heh, o bizi takip edecek.
Nobody like you. Nobody like you. Nobody like you.
Buffalo'ları gördük. Onların fotoğraflarını ve videolarını çekiyorum.
Jump into the car on a Friday night. I wanna drive with you. Looking for a bar in the nearest town. I never seen a sky so blue.
Şimdi öyle bir mahalleye geldik ki evler çok eski gözüküyor. bin dokuz yüz seksenlerin evi gibi. Baksanıza Riverdale'e benziyormuş. Çağan Bey dedi.
bin dokuz yüz seksen olduğunu nereden çıkardın kanka?
Riverdale evet.
Yazıyordu bin sekiz yüzdü pardon, bin sekiz yüzlerden.
bin sekiz yüz.
Birazdan Archkins'i göreceğiz.
bin dokuz yüz seksen
Archkins.
Böyle evleri de göstereyim.
Veronica ile Archkins.
Kulübeler böyle eski eski. Tam Amerikan köyleri, merak edenler varsa işte bunda. Bina ne güzelmiş baksana, muhtarlık gibi. Age of Empires'teki şeyler gibi, özel binalar gibi. Belediye binası falandır herhalde. Köyün muhtarı, muhtarı. Muhtar George.
Niye çıkıyorsun o zaman?
Şu an on bir bin fitteyiz arkadaşlar. Bayağı bir yüksek buraları. Hatta size bir daha göstereceğim. Şurada bir dağ var. Mükemmeldi. Uuu, hava bayağı soğukmuş ha.
Bir soğuk abi.
Bayağı soğuk. Bakın on bir bin fit burada yazıyor. Arkada da dağlar var. Bilmiyorum görüyor musunuz ama çok orijinal yerler ya. Tam böyle Amerikanvari filmlerde olan yerler. Vallahi benim çok hoşuma gitti. Ama dediğim gibi hava çok soğuk.
Ha ciddi soğuk.
<laughs> Yolumuza devam ediyoruz. Şimdi sizlere bahsetmiş olduğumuz ski yapacağımız yere doğru geldik. Bakın zaten insanları görürsünüz. Ski ekipmanları ile birlikte.
Her taraf buz gibi.
Burada işte Amerika'nın Uludağ'sı diye düşünebilirsiniz. Biz de park edecek yer arıyoruz şu an. Ortam güzel abi. Ne düşünüyorsun Çağan?
on numara. Hemen story attım zaten.
on numara, beğendin mi? Aa süper. Şimdi gelmiş olduğumuz küçük kasaba burası. Demiştim ya muhtar yok mu burasının diye. Şimdi oraya geldim. Red Redemption oynadıysanız Red Redemption yani bir yüz sene önce herhalde Red Redemption burasıydı. Hala yılbaşı şeyleri duruyor. Onları kaldırmamışlar. Ama tipik izlediğiniz Netflix'lerde, aha köpekler kavga ediyor. <laughs> Bunlar var mı filmlerde bilmiyorum ama film gibi bir yer yani burası. Evet, şimdi bir restorana geldik. Ben böyle bir Şey söyledim, sandviç, steakler falan filan, yemekler güzel. Bayağı bir acıkmışız, sabahtan beri geziyoruz. Bu arada ski yapamadık. Niye yapamadık? Çünkü çok soğuk. Yapmak istemedik. Üşendik aslında. O kadar ski kıyafetleri var ama tehlikeli geldi. Ama tabii
Okan siki tutamadan gidiyor geri Hollanda'ya.
bu güzeldi. Şey diyeceğim bir de. Yani fotoğraf çekecektik. Belki ski onun için hani fotoğraf çekiyormuşuz gibi yapabiliriz. Ama gerçekten hava çok soğuk arkadaşlar. Evet, günaydın. Üçüncü gündeyiz. Şimdi tekrar iki tane arabayı alacağız. Bu sefer farklı yerlere gideceğiz. Yaklaşık iki saat üç saat kadar yolumuz var. Hatta araçları şöyle göstereyim. Ben şimdi Jeep'i kullanacağım. Çağan da şu arabayı kullanacak. Bu arabanın fiyatı altmış bin dolarmış arkadaşlar bu arada. Bayağı bir güzel bir araba. Bu iki bin yirmi model. Runner olarak geçiyor işte. four runner. Hani outdoor falan severseniz kesinlikle tavsiye ederim. Dün de kullandık bu arabayı. Zaten tekerlekler falan kocaman. Benim arabanın neredeyse iki üç katı. Hava gerçekten çok soğuk. Burnum akmaya <laughs> başladı. Bir de burası yüksek arkadaşlar. Rakım olarak bilmiyorum ne kadar yükseklikte ama hani nefes alırken bile zorlanıyorum. Florida havasına hiç benzemiyor. Daha farklı. Bakalım şimdi biz kullanacağız. Dediğim gibi ben kullanacağım bu sefer Jeep'i. Dün onlar kullanmıştı. Bu sefer sıra bende. Hadi bakalım yola gidiyoruz tekrar. Sizlere göstereceğiz. Hot Springs diye bir yer var. Oraya gidip havuza girmeyi düşünüyoruz. Aslında havuz değil de hani doğal olarak su kaynak olarak çıkıyor işte yerin altından. Ona gideceğiz, onu göreceğiz. Şimdi Hot Spring yani kaplıcalara geldik. Bilmiyorum görüyor musunuz ama şurada bir tane şöyle göstereyim. Springs var, kaplıca var. İnsanlar orada şu havada içeriye giriyorlar. Ben de şimdi havlumu falan aldım. Biz de girmeyi deneyeceğiz. Olmadı eğer binanın içerisinde varsa binanın içerisine geçeceğiz. Çağan hazır mısın?
Donuyorum.
Hava sıcak mı?
Çok sıcak kanka. Gerçekten.
Yo sıcak demen lazım.
Hava soğuk mu? Yo sıcak.
Kanka.
Bir, bir tane amca var ya, yol sıcaktı. Millet terlikle falan geziyor zaten böyle. Mayo ile geziyorlar. Şimdi bu dağların arasındaki termal havuzlardan bir tanesine geldik. İnsanlar burada eğleniyor.
İnanılmaz bir görüntü var gerçekten.
Sen seversin böyle şeyleri.
Aynen, bayılırım. Kar yağıyor. Böyle çok soğuk değil, irite edici bir soğuk yok. Çok güzel, bakalım gireceğiz. Geldiğimize değdi.
Hava biraz soğuk ama insanlar çıplak, bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere bahsetmiş olduğum alana geldim. Dışarıda karlar yağıyor ve biz şu an suyun içerisindeyiz. Burası termal bir su. Portland Blazer şapkamı da taktım. <laughs> Gerçekten su çok güzel. Kaplıcalar işte. Ben çok fazla gelmiyorum normalde böyle yerlere. Çağan, ne düşünüyorsun?
Çok güzel. Beremi de taktım.
Beğendin mi?
Omzumdan yukarısı çok üşüyor çünkü.
Şimdi bizim yanımızdaki arkadaşlar da yan tarafta sohbet yapıyor. Kısmet senin telefondan kaydediyorum bu arada.
Kaydet, umarım güzel çıkar.
<laughs> Böyle dört erkek kaplıcalara geldik. <laughs> Güzel etkinlik.
Çok romantik.
Çok romantik aynen.
Müthiş bir ortam.
Karşımızda da bu şekilde dağlar var. Hatunlar var. Ortam güzel. Eğlenceli geçiyor arkadaşlar. Colorado güzelmiş, fena değil eğlenme açısından ama bizi biraz uzak kaldık çoğu yerlere. O yüzden böyle bornozunuzu giyip gidiyorsunuz.
Tarzımız farklı.
Arkadaki dağa bakar mısınız? Ne kadar büyük.
Baya baya büyük. Buraya çıkmak bu havada çok tehlikelidir zaten. İzin vermiyorlardır. Eğlencemize devam ediyoruz.
Hep beni çekiyor.
Şimdi bu karlı yollardan başka bir yere gidiyoruz arkadaşlar. Sizlere bahsetmiş olduğum dağ burası. Kocaman bir dağ var. Bakalım araba kayıyor biraz. O yüzden yavaş gitmeye çalışıyoruz. Şimdi arabaları buraya park ettik. Burada fotoğraf çekeceğiz.
Sürdüm ben, çok sürdüm ya.
Üstümüzü çıkartacağız falan. Fitness tarzı.
Gideriz ya.
Bakalım nasıl olacak. Havada kar yağdığı için çok çok soğuk değil gibi gözüküyor. Çan bakayım sen hazır mısın?
Hazırım.
<laughs>
Soyunuyorum.
İlk Çağan'ı çekeceğiz. Ben şimdi lensimi değiştiriyorum. Şu lenslerle fotoğrafımı çekeceğim. yetmiş iki yüz iki nokta sekiz. Çağan, fotoğraf için hazır mısın?
Mükemmel.
Şimdi sudan çıktık. Acayip yorulmuştuk. Masayı görüyorsunuz. Baya baya yemekler aldık. Hepsini bitiremedik. Hatta bunu to go yapacağız. Bunu akşam evde yiyeceğiz. Huh, benim de tabağım buydu. Son gün evden ayrılırken kar yağdı. Sizlere karı göstermek istedim. Şimdi arabaya gideceğiz. İade edeceğiz. Arabayı Turo diye bir uygulama var Amerika'da. Oradan kiraladık. Hava gerçekten çok soğuk. Şu an kamerayı zor tutuyorum. Yani buraya gelecekseniz hazırlıklı gelin arkadaşlar. Hatta arabanın üstü de ne kadar karlı olduğunu buradan görebilirsiniz. Şimdi çantamı hazırlayacağım. Kamerayı gimbal'ı çantaya koyacağım. Daha sonrasında bakalım bir yerlere gidersek sizlere onları da gösteririm. Bu arada dediğim gibi rakım yüksek olduğu için zor konuşuyorum. Hemen nefes nefese kalabiliyorum. Kaldığımız Airbnb burasıydı zaten. Sizlere daha öncesinde göstermiştim. Hazır mıyız? Gidiyoruz. Bakalım Çağan ne yapıyor? Çağan Bey, maç mı izliyorsunuz?
Ha?
Hazır mıyız? Gidiyoruz.
Hazırım. Fotoğrafımı da post ettim.
Heh, fotoğrafını göster bakayım. Fotoğrafını nasıl çekmiş Serbes Film?
Yapıyorsunuz bu işi. Yapıyorsunuz yani.
Serbes Film yine şimdi.
On numara yeteneklerini konuşturuyorsun.
Hadi bakalım. Çağan'ın da fotoğrafını beğenin. Aşağı tekleyeceğim. Her yer soğuk oldu arkadaşlar. Burada donuyoruz ya. Colorado böyle bir yermiş yani. Bunun arkasında amfiteyater var. Şu an girdiğimiz yerin girişi de böyle. Tiyatronun girişi bu. Çok yüksekteyiz. Buradan zaten görürsünüz ne kadar yüksekte olduğumuzu. Daha alışamadık tabii. Florida biraz daha aşağıda olduğu için burası çok yüksek geliyor şu an bana. Şimdi bahsettiğim tiyatroya geldik. Böyle bayağı bir güzel gözüküyor. Şu an inşaat halinde zaten. Bakalım inşaat bittikten sonra mükemmel bir yer olacağına benziyor. Çünkü ortam müthiş yani. Yol kenarına park ettik. Burada drone'umuzu uçuracağız. Sizlere buradaki manzarayı göstereceğim. Karın manzarası, ağaçların manzarası. Bir de çok güzel bir su geçiyor. Dere gibi bir şey var. Şimdi drone'umuzu uçuralım. Bakalım nasıl olacak. Burada da avlanmak yasak yazıyor. Şurada bir tabela var. Belki görürsünüz. Avlanmak yasak. İçeri girmeyin falan yazıyor. Hani burası özel bir bölge ama bakalım drone uçurabileceğiz mi? Sizlere buraları şöyle bir göstereyim.
Şu karşısı da Denver arkadaşlar. Biz Colorado Springs tarafında kalmıştık. Biraz sonra Denver'a da gitmeyi düşünüyoruz. Buradan arabayı bırakacağız. Uber'le Denver'a kaçacağız. Şimdi arabayı aldığımız yere geldik arkadaşlar. Arabamızı bırakacağız buraya. Yaklaşık üç gün boyunca kullandık. Ne kadar para ödedik Can bu araba için?
üç yüz elli mi ödemiştik Yılmaz?
Totalde üç yüz elli dolar ödemişiz.
üç yüz elli aynen, üç yüz elli.
Evet, şimdi arabamızı bırakacağız. Sonra bir kafe bulduk, İstanbul Kafe adında. Oraya gideceğiz. Bakalım neler var, onları da sizlerle birlikte görüp sonra airport'a gidip uçacağız. Orlando'ya doğru gidiyoruz artık. Şimdi ben bir tane döner aldım. Orada başka bir döner var. Burada da mantı var. Bunları yiyoruz. Bir de su böreğimiz gelecek değil mi abi? Nasıl? on numara.
Çok iyi, evet.
Ben yiyeceğim. Yiyeceğim.
<laughs> Kıymalı pideler geldi. Bunlardan yiyoruz. Bunlar da efsane. Evet, şimdi mutfağa giriyoruz. Mutfağı göstereceğiz. Türk kahveleri burada. Çaylar burada.
Reçel, ondan sonra çömeklerimiz burada. Colorado'da bulmak çok zor bunlar arkadaşlar.
Aha, biz de sucuk bulamadık.
Gel.
<laughs> Sucuk varsa sucuğu hemen çekelim abi.
Gazoz. Yeni delivery'miz geldi o yüzden. Gazozlarımız. Larımız buyurun. Box box.
Evet, sucuklar da burada. Merve sucuklar.
Börekler de burada. Diğerlerinin hepsi. Bütün börekler, simitler, poğaçalar.
Aha. Hepsi burada.
Hepsi orada.
Gerçekten çok temiz bir mutfak. Ben mutfakta çok uzun süre çalıştım.
Arkadaşlar şu anda burası çok kirli.
Tebrik etmek istiyorum gerçekten ya.
Yani dediğim gibi şu anda öyle değil.
Yani
Sekizli bir sistem. Çayı içtiğinizde nasıldı?
gerçekten güzeldi.
Evet, mükemmeldi.
Çayımız, çay um, alkalin level'ını dokuz nokta dörde çıkarıyor. Bütün sadece şeylerini bırakıyor.
Vay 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 vay.
Bütün her şeyini sample yapıyoruz burada arkadaşlar.
Evet, biz de sample'larımızı aldık.
Bak öbür tepsiler bitti. Bu benim en favorim şu anda. Diyarbakır burma. Yeni baklavalar.
Oo. Evet, biz de yedik kıymalı böreğimizi, mükemmeldi.
Ve
Su böreği. Bu da bombaydı.
Bu efsaneydi ya.
Bundan da tattık.
Efsane bir şeydi ya.
Evet, ayran vardı. Biz ayran içtik bu arada.
o evet ayran.
Evet, yerin e, adresi neyse söyler misin abi? Buraya gelecek olan Türk arkadaşlarımız da baksın.
Um,
Tam olarak nerede kalıyor?
sekiz yüz elli South Monaco Park. How are you? Did you have your coffee yet? Oh, you have it now? Okay.
Ne zaman gelmiştiniz Amerika'ya? Bu işe ne zaman başladınız? Şimdi merak edeceklerdir. Türk restoranı açmak isteyenler vardır belki buralara.
<laughs> Yok yok.
<laughs>
yirmi dört seneye yakın oldu.
Aha.
Aa, sürekli restoran içindeyim. Paneralar, bütün uh, Jack in the Box'lar, Panda Express'leri ben hallettim burada birkaç state'te.
Hı hı.
Ee, bu da bir dream'di yani yaklaşık sekiz on senedir falan. Ee, burada bir şey yok. Bizim burada hiçbir şey yoktu yani.
Hı hı.
Yoğurt bulamıyorduk. Yani çok basit bir şey.
Evet.
Tuz bulamıyorduk. Bilmiyorsun da tabii etrafta kimin ne olduğunu. Ee, yavaş yavaş işte bunların hepsini ben şöyle söyleyeyim dört senedir falan. E, mesela şöyle göstereyim. Şu tost makinesi benim storage'da dört senedir duruyor. Yeniydi.
Hı hı.
Almıştım, hazır bekliyordu. Bütün dolaplar, alttaki dolaplar hazır bekliyordu.
Ondan sonra cuma.
Açma hedefi vardı uzun zamandır.
E tabi tabi çaydanlıklar mesela. Hepsi hazır hazır bekliyordu. Çünkü almıştım, bir tek yer konusu burada. Çünkü Colorado'da iki bin sekiz iki bin dokuzda ilk bir real estate battı.
Hı hı. Evet.
Ondan sonra bir de iki bin on dört on yedi arası oldu. O arada bir de şey geldi.
Hı hı.
Marijuana gelince real estate fırladı. Yani girmek için adamlar bir sene, bir buçuk senelik şey istiyorlar. Hava parası gibi yer istiyorlar. İşte onu bekliyorduk. Sonunda buraya işte kızım yan taraftaki yere nail yaptırmaya geliyordu. Bir <laughs> baktık daha sign mine yok. Koymuşlar, biz çıktık diye. Hemen geldik, dedik alalım. Ondan sonra işte bir tek tatlılarla başladık. Bizim mutfakta deneme yaptık. Mantımızı denedin. Hanginiz yedi bilmiyorum.
Evet, mantı Çağan Bey nasıldı?
Bayağı iyiydi yani, mutlaka yiyin yani kesinlikle.
Yani mantımız, bilmiyorum döneri beğendiniz mi?
Hı hı.
Yani Colorado'da şöyle söyleyeyim. Ee, kıyılara gitmediğiniz sürece yiyebileceğiniz en iyi ürünler bizde. Yani börekten tutun, çünkü bize sürekli özellikle Bostonlılar, onlar da çok seviyor bizim böreklerimizi. Bizim tatlımız mesela az önce gördünüz, yani insanlar kutu kutu alıyorlar.
Evet.
Bir tane bir tane teyze kaç ne yemişti abi, neler aldı öyle?
Bir künefe, bütün tatlılardan aldı. Mantıyı burada yedi. Künefeyi yiyemedi, yarısını yedi.
Hı hı.
Ayran verdim denesin diye, ayranı bayıldı. Çay içti. Bir de böreklerin hepsinden aldı. Yelp'imize girin arkadaşlar.
Hı hı.
Yelp'te beş starı göreceksiniz. Yani bu görünmemiş bir şeydir.
Evet.
İnsanlar sayfa sayfa yer
Biz de şimdi review yaparız zaten keyifli.
Evet.
sayfa sayfa yer yazıyor.
Kendi adı neydi? Tekrarlayalım abi.
Oh, İstanbul Cafe and Bakery.
Evet. Biz zaten aşağıya adresini ve açıklama kısmını yazarız.
Aa,
Bizi ağırladıkları için kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Yemeklerini çok beğendik.
çok sağ olun arkadaşlar.
Sizlere de göstermek istedik. Eğer buralara yolunuz düşerse uğrayabilirsiniz.